Gel vatandaş, kavuna gel.
Hadi.
Gel, anam kesti, babam dikti, kaynanam topladı efendim. Gel, çekeyim beni. Çek beni arkadaşım, çek, kesmece. 1 milyon lira kavunun tanesi efendim. Anam kesti, babam topladı efendim. Buyurun. Kavun kesmece kavun var efendim. Hoş geldiniz. Buyurun abi. Abi kesmece abi. Ay amına koydum kavunu. Ay anam parmağım içeri girdi anasını sikeyim. Vay yavrum benim kesmece. Anam kesti, babam topladı. Gel abi gel.
Kavuna güzel mi Turgut?
Abi şeker kes. Elimi kestim baba, elimi kestim. Evet. Diyarbakır'dan geldi efendim. Şu anda Diyarbakır'dan geldi. Evet, kesmece kavun var efendim. 1 milyon lira tanesi dağıtım yapıyoruz efendim. Bak efendim bak bak. 1 milyon liraya efendim. 1 milyon liraya. Bu ananı sikeyim 1 milyon lira. <laughs> Seni toprağa dikenle amına koyayım kavun. <laughs> Gelme vatandaş. Gelme zehirlenirsin anamı görsün. Gelme vatandaş. <laughs> Vatandaş gelme. <laughs> Çek.